Hadis-i şerifte ne buyuruluyor? Ramazan-ı Şerif'te her iftar saatinde ve inne lillahi teala indel iftar elfe elfe atikin minen nar kullum kad istevcebun nar. İftar vaktinde Allah-u Teala'nın 1 milyon cehennemden beraat dağıttığı, azat ettiği kulları var. Ve zâlike külle leyle. Bu her gece böyledir buyuruyor. Bugüne kadar işte kimler azat olundu, olundu. Velakin bir de cuma günü ve gecelerinde saat başı bir rivayet 600 bin, bir rivayet 1 milyon azatlı var. Bütün mesele cehennemden azat olmak. Beraatımızı alabilmek. Dünyadan imtihanı kazanarak çıkabilmek. Herkesin derdi bu. Tabii bu sayı bayağı fazlalaşıyor. Cuma gecesi ve gününün saatleri devreye girince zaten 4 Cuma Ramazan-ı Şerif'te bu sene geçti. Bu Cuma bayramdır artık, Ramazan-ı Şerif'ten değil. Feydâ kâne âhiru leyletin, son gece olduğu zaman buyuruyor. Şimdi bu gece son gecedir. Çarşambayı Perşembeye bağlayan. Çünkü yarın Cuma gecesi, Perşembe Cuma bağlayan gece Ramazan'dan değil. Onun için bu gece son gece olduğu zaman a'teka bi'adedi men mezâ. Geçmişte yani Ramazan-ı Şerif'in ilk gecesinden itibaren bugüne kadar azat ettikleri kadar toptan azat eder. Şimdi onun için buna da artık giremezsek vay bizim halimize biz. Ağlayanlar ağlasın yani. Düşünün ki işte ben her sene bu hesabı yapıyorum. İşte 4 Cuma'da 24 saatten efendim 24 milyon olsa 4 tane 24 milyonu çarptığınız zaman efendim ne ediyor? 96 milyon ediyor. Her gecede birer milyon azatlı olduğu zaman bu da diyelim 28 milyon ediyor dün gece itibarıyla. 96'ya 28 milyon daha ekliyorsun. İşte efendim ne ediyor? 124 diye yani hesap ettim. 124 milyon ediyor. Şimdiki aklımla öyle ezberden konuşuyorum. 124 milyon ediyor. Şimdi geldik son geceye. Son gece olduğu zaman diyor, geçen Ramazan-ı Şerif boyunca azat ettiklerinin mislince azat eder diyor. O zaman ne oluyor bu gecede? Bir 124 daha koyuyorsun üstüne.
248 milyon, 248 milyona tekabül ediyor. 1,5-2 milyara yakın, 1 milyar 800 milyon kadar bir Müslüman var. Tabi bunların içinde çocuk seviyesinde olanlar da bayağı var. Onların azat edilmesi şu anda gerekmiyor. Daha günah işlememişler. Dolayısıyla çocukları çıktığın zaman falan işte mecnunlar, aklı başta olmayanlar falan, mesul mükellef olmayanlar çıksan bile. Yani tabii çocuk oranı ne kadar onu bilmiyorum. Ülkelere göre, İslam ülkelerine göre genç oran, genç nüfus oranı değişiyor. Bunun dışında yani burada bizim ama biz sadece şu anda insanları konuşuyoruz. Bir de bizden çok kat kat fazla olan cinler alemi var. Bunlar da mesul mükelleftir. Bunlar da Müslümanları var yani. Tabii kafir olanları konuşmuyoruz. Kafir olan Ramazan girmekle çıkmakla af olacak hali yok. İman etmesi lazım evvela. O bakımdan bizim hesabımız yani bildiğimiz rakamlara göredir. Bir de bizim muttali olmadığımız alemler var tabii. Melekler zaten müstesnadır. Onlar mükellef değiller. Günahları yok. Hal böyle olunca şimdi burada da 248 yani şimdi cehennemden azat olmaya, yani bu seneki Ramazan'da beraat almaya ihtiyacı olmayanlar var mı? Hadis-i şerifte kullum kad istevcebunnar. Hepsi de cehennemi hak edenlerden diyor. Ey gidi kardeşlerim. Ramazan'da af olmayan ne zaman af olacak? Yani af olmamıza engel nedir? Nedir? İçkiye devam ediyorsun. İçkiye içmeme sözü veremiyorsun Allah'a. Öyle mi? Anana, babana efendim razı edeceğim, helallik isteyeceğim. Buna söz veremiyorsun. Veya akrabayla ilişkiyi kesmişsin. Sıla-i rahim yapmayacağım. Ben o bana şöyle etti, bu bana böyle etti. Efendim yakın akraba, uzak akrabayla barışmayacağım. Öyle mi? Bayramda. Veyahut da işte şimdiden niyet ediyorsun zaten barışmama, görüşmeme. Sıla-i rahmi keserek lanete çarpılıyorsun. Değer mi? Yani ebedi ahirette binlerce sene cehennemde yanmaya, hani Müslüman ölsen bile bunun bu kadar 7000 seneye kadar uzanan bir yanma süresini hadis-i şerifler beyan ediyor. Hakim-i Tirmizi Hazretleri bunu zikrediyor. Değer mi? Kurtarır mı ya? Kurtarmaz be kardeşim. Bir an azaba dayanamayız. Bir saniye cehenneme girip çıkmaya dayanamayız. Değil bir dakika, değil bir saat, değil bir sene, değil 100 sene, değil 1000 sene, değil 7000 sene. Yani kömür oluruz ya. Ölmek olsa zaten saniyede ölür insan da o ateşte. İşte ölmek de yok. Yok olayım gideyim, cennet de istemiyorum kardeşim ya. Hani çıkacağım da bir daha cennete gideceğim. Yok ya, cennette kalsın ya. Yok olayım yani. Ya leyteni küntü turaba. Keşke toprak olaydım yani. Bu ne demek? Dünyada hayvan olaydım demek. Mesul olmayaydım ki onlar toprak olunca.
Kafirler, münafıklar temenni ediyor. Keşke toprak olaydı. Ya Allah seni ahsen takvim üzere insan şerefli, en şerefli mahluk olarak yarattı yani. Cennete aday olarak yarattı. Habibine sallallahu aleyhi ve sellem komşu olarak, namzet olarak yarattı. Bunları kazananlar varken kazanma imkanı bizim için de şu anda hala mevcut iken mahşer rezilliğine ne lüzum var? Ahirete ateşe ne lüzum var? Bak şu hadis-i şerif ne kadar müjde. Bir kul diyor, مَا مِنْ عَبْدٍ أَصْبَحَ صَائِمًا oruca niyet ederek sabahlarsa, bugün oruca niyetle sabahladınız. Yarın sabah da oruca niyetle çıkacaksınız. Sahurdan niyet edeceksiniz veya iftardan edeceksiniz. Neyse, yarın da orucumuz var. İlla fütihat lehu ebvâbus semâ. Hele ki bu Ramazan orucu olduğu için. Yani bundan sonra da Şevval orucu, 6 günler orucu geliyor, haram aylar orucu geliyor. Farzla nafilenin farkı çok büyüktür. Allah'ın en sevdiği ameller farzlardır. Ama kulu Mevlasına en ziyade yaklaştıranlar nafilelerdir. Çünkü nafile insanın gönlünden koparak, borcu olmadığı halde yaptığı için orada manevi tekarrub vesilesi oluyor. Şimdi bir farz orucu, bir daha sene Ramazan'a ya çıkarsın ya çıkamazsın. Çıkarsan da ya sağ çıkarsın ya çıkamazsın. Ya sağlam çıkarsın ya sağlam çıkamazsın. Şimdi seneye bir de baktın, benim gibi malulen emekli oldun. Tutamıyorsun. Ne olacak? Şimdi bu sabah namazına düştü 80'e. Şeker 80'e düşüyor, bilmem ne düşüyor. Başlıyorsun titremeye. Efendim şudur budur. Tutamazsın ki. Nasıl tutacaksın? Mecbur glikozlu bir şey alman gerekir. Yoksa beyin çöküyor bilmem ne. Ölümcül bir şey tabii. Onun için hani. Şimdi onun için seneye sağ çıksan da sağlam çıkamazsan ne olacak? Yine oruç yok. Onun için şu farz orucu tutabiliyorsanız yarın da son gününüz mesela. Gök kapıları açılır buyuruyor. 7 kat semanın kapıları o oruca niyet etmiş kul için açılır. Bugün de açıldı elhamdülillah. Niyet ettiğiniz için. Yarın da açılacak ama ondan sonra bir daha farz oruç için açılmayacak. Daha bir daha Ramazan'a kadar. Ve sebbehat lehu a'zâuhu. Bütün uzuvları onun için tesbih eder. Uzuvlar ne demek? Bak, ta şuradan işte kemiklerin, eklemlerin, damarların, ondan sonra efendim ciğerin, böbreğin, dalağın, kalbin, aklın, beynin, vücudumuzda dünya kadar uzuv var. Bu uzuvların hepsi diyor, onun için Sübhanallah diye zikrediyor. Oruçlu ya. Oruçluyken tesbihat yapıyor. İnsanın uzuvlarının Allah'a tesbih etmesi kadar manevi bir efendim makam olabilir mi?
Bu oruçlu olana nasip oluyor. Ve estağfara lehu ehlü semâid dünya ilâ en tevârâ bil hicab. Güneş perdeyle örtünene kadar. Ve hangi perdeyle örtünür? Battığı noktadan artık bizden altına iniyor, çöküyor. Ondan sonra biz görürken biliyorsunuz güneş gözümüzün önünde ufuk çizgisinden aşağı doğru iniyor, iniyor, iniyor. Son böyle 10-15 dakika içinde birden iner yani. Birden iniyor, perdeyle örtünüyor demek o yani. Kayboluyor bizden. Yoksa güneşe gidip de kimse perde çekmiyor. Güneş başka tarafta doğuyor. Ama bizden gizleniyor artık. İşte güneş batana kadar buyuruyor. Birinci kat semanın bütün melekleri, bak yedi kat sema demiyor. Birinci kat semanın bütün melekleri, Ya Rabbi bu kulunu affeyle, Ya Rabbi bu kulunu mağfiret eyle, günahlarından efendim halas eyle, cehennemden azat eyle, dua et. Günahsız ağızdan melekler senin için istiğfar eder.